Evet, merhabalar. Şimdi İstanbul Bebek sahilinde iğrenç bir olay yaşandı. Bir erkek ve bir kadın güpegündüz deniz kenarında cinsel ilişkiye girdiler. Bir bankta da bir erkek anadan üryan güneşleniyordu. Tabii belki bazı basın organları anında hemen yabancı uyruklu diye haber attılar. Fakat sonradan İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada ve emniyetten iki kişi ve üç kişi gözaltına alındı ve cinsel ilişkiye giren bir tanesinin birçok suçtan, çocuk tacizde dahil suçu olduğu, bağımlı olduğu, bağımlılık yapan madde bağımlısı olduğu, kadının da rahatsız olduğu, yani ikisinin de sapık olduğu çıktı. İnsan sinirleniyor gerçekten yani böyle bir şeyi. Bu çıktı. Hepsi gözaltında. Allah beddua edeceğim yani, sapık. Bunları var ya gerçekten hadım edeceksin. Yani böyle bir rezillik, böyle bir keşmekeşlik, böyle bir ahlaksızlık, böyle bir terbiyesizlik. Yani gerçekten iğrenç bir şey. Bu işin bu boyutu. İkinci boyutu, hemen bunu yabancı uyruklu diye. Biz aylardır, yıllardır ne diyoruz abi? Her milletin iyisi de var, kötüsü de var. Türkiye'de bir olay oluyor. Anında Suriyeliler, Afganlılar diyor. Daha yeni Gaziantep'te yaşlı bir teyze, Suriyeli ve akli dengesi yerinde değil, bir bebek kaçırma olayında kaçıran kişiye benzetildi diye oradaki bir tane Türk vatandaşı bunun kafasına tekme atıyor. O da gözaltına alındı. Kadıncağız ne yapacağını bilemiyor. Böyle yanıyor yüzü, bir şey oluyor. Ya abi, öbür taraftan Karadeniz'de bir tane sosyal medya hesabından bir partiye mensup, Ümit Özdağ Partisi'ne mensup olduğu yazıyor. Öyle mi değil mi bilmiyorum. Değilse dikkate almayın. Zaten o partiyi de bağlamaz ama Ümit Özdağ da bu Suriyelilere ve yabancı uyruklulara karşı kışkırtmalarını da şu tarafa koyuyorum. O da çay toplamaya giden 3 tane Afganlıya ateş açıyor. 2 tanesi yaralı, bir tanesi ölüyor. Abi siz kafayı mı yediniz? Siz nasıl insansınız? Nasıl Müslümansınız? Nasıl Hristiyansınız? Nasıl Yahudisiniz? Nasıl şusunuz busunuz? Hayvanlardan beter hale geldiniz. O sahilde cinsel ilişkiye girenler işte Lut kavmi diyorlar ya, işte o hale geldiler. Yani öyle bir iğrenç duruma geldiler. Bir insan nasıl hayasını, ahlakını bu derece sıfırlar ki bunu yapar? İşte madde bağımlısı onun etkisinde. Yani insan sinirden ne diyeceğini bilemiyor. Fakat tabii şu da bir gerçek. Siz bu kadar her şeyi normalleştirdiniz ki her şey normal. Hani dudak dudağa yolda öpüşmeyin diyoruz. Ne var kamusal alanda bunu yapmayın diyoruz. Yok efendim ne varmış? O kadar her şeyi normalleştirdiniz ki biz çıplaklığı meşrulaştırmayın dediğimizde sinirleniyordunuz ama o kadar meşrulaştırdınız ki işte böyle sapıklar, ruh hastaları, cahiller de ne yapar? Aa ne var, her şey o kadar normal. Buna da kimse bir şey demez. Zaten bir de o olayın görüntülerini izleyin. Bazı videoları var abi.
Etraftaki insanların duyarsızlığı, ulan o ben sahilde olacağım var ya, ikisinin de ben karakolluk olurdum. İkisini de var ya böyle arabadan onu çeken arkadaş keşke çektikten sonra gidip şunlara bir haddini bildirseydim. Ulan madem karakolluk olacağım, ceza da mı alacağım, gidip bunlara tepki gösterdim diye alnımın akıyla bir ceza alırım. Ama videoya bakın, sonra bir tane olay da galiba Beşiktaş'ta yine cinsel ilişkide bulunuyorlar, hem de iğrenç bir şekilde. Ama en kötüsü insanların duyarsızlığı. Ama bir de şuna bu taraftan bakın, insanlar artık her şeyden korkar oldu. Tepki gösterirsek bizim başımıza mı girer? Kavga edeni ayır, o arada adam ölüyor, adam başı belaya giriyor. Yani şimdi geldiğimiz noktada o kadar her şey, çıplaklık normal. Neredeyse anadan uğrayan şovlar normal. Sokakta artık insanlar böyle o kadar çıplaklık normalleşti. Böyle mahremiyet olan şeyler artık böyle ortalığa o kadar döküldü ve normalleştirdi ki işte böyle ruh hastası sapıklar da bu da normaldir diyor. Şimdi bana kızacaklar ama hiç kusura bakmayın. Siz bu kadar mahremiyeti, bu kadar ar duygusunu alaşağı ederseniz elin sapığı hastası da sokak ortasında cinsel ilişkiye girer. Hayvandan ne farkın var? Hayvan da düşünemeyen canlı, o da sokak ortasında cinsel ilişkiye giriyor. Sana insan diyecekler, bir de insan hakları diye gidecek şimdi insanca muamele görecek. Vay benim vay, vay beni vay, vay beni vay abi. Emniyet ne yapacak şimdi bunun tabii? İnsan bu güya. Nesi insan lan? Hani nereniz insan sizin ya? Bu hareketi yapana insansa sen ben neyiz abi? O ne? İnsanlık ne? Ama dediğim gibi bu olayın hepsine baktığında bir anında bazı medya kuruluşları ne dedi? Yabancı uyruklu. Hemen bir siyasi zemin. Aman dikkat edin, kaşıyorlar. Bu yabancı sorununu kaşıyorlar. Her türlü ellerine geçen her fırsatta kaşıyorlar. Sakın provokatörlere gelmeyin. Bugün Türkiye'de gerçekten bu yabancı uyruklara karşı provokatif bir eylem olsun da millet sokağa çıksın da o onu vursun da ona geliyor. O Karadenizli arkadaş, oğlum sen kafayı mı yedin, al hayatın kaydı. Bir kişiyi de öldürdün. Nasıl bir öfkedir, nasıl bir kindir? Çay toplamaya adam bulabiliyor musunuz? İşin farklı bir boyutu. Bütün sektördeki arkadaşlarım benim bulunduğum yerde de abi yok, çalıştıramıyorlar Türkleri. Afganlar, Suriyeliler çalışıyor. Çaylıkta adam buldular da Afganları mı aldılar? Bulamıyor, bu da bir gerçek. Bunu yapılan araştırmalar da söylüyor. Kimse çocuğunu gidip bu tip işlerde bağ, bahçe, tarla işlerinde, inşaat işlerinde çalıştırmıyor. Eskiden insanlar bir iş olsun da yapalım derdi. Şimdi herkes masa başı işi istiyor.
Adam gidiyor çaya giden 3 tane Afganlıya silah açıyor. İkisi ağır yaralı. Bir tanesi Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Allah senin bildiği gibi yapsın. Öbür taraftan orada Suriyeli yaşlı bir kadına benzetti diye suratına tekme atıyor. Öbürsü sahilde cinsel ilişkiye giriyor. O ilişkiyi hemen Suriyelilere yaftalamak için bazıları çıkıyor. Hemen provokatif manşetler atıyor. Geldiğimiz noktada yine biz haklı çıkıyoruz maalesef. Ve kalkıp da siz o kadar mahrem olan şeyleri, işte Gülşen'in kıyafetleri, sahnedeki yaptığı hareketler tek başına yapıyor. O da cinselliği andıran demeyeyim, direkt cinselliği algısı olan hareketleri sahnede yapmış. Onlar da diyor ki lan diyor toplum bunu alkışlıyor, herkes bunun arkasında. Öbürü tamamen neredeyse çıplak dolaşıyor. Öbürü bugün yine bir de Tuğba ikinci bir tane fotoğraf paylaşmış. Ay diyor ki bunların hepsini normalse diyor. O da zaten sapık, zaten hasta, zaten uyuşturucu bağımlısı. Ne yapıyor? Ben sokakta bunu da yaparım diyor. Doğru mu yanlış, meşru mu değil. Ama toplumsal kurallar, kamu düzeni en sağlıklı insana göre değil, en sağlıklı ve en sağlıksız insana göre bazı yaptırımlar uygulanarak yapılır. Metroda, Marmaray'da öpüşsünler, ne var dudak dudağa. Ya o kadar mı başınıza vurdu kardeşim, orada öpüşüyorsunuz? Evet, maalesef çok iğrenç bir olay. Bunlar yakalandı. Gereği yapılacak ama sorunumuz bu değil. Sorunumuz bir, dediğim gibi haya, edep kavramları o kadar erozyona uğratıldı ki işte sapık ve hasta ruhlular da her şeyi yapabileceğini düşünüyor. Sonra bunları kalkıp Suriyelilere veya Afganlılara yükleyip manşet atanlar siyasi rant elde etmeye çalışıyor. Neresinden tutarsan dağılıyor. Provokatif eylemlere gelmeyin. Çocuğunuza edep dersi verin, haya dersi verin. Ben tekrar diyorum, çıplaklık modernlik değildir. Dün paylaştım ya, Antalya'da Rio kızları, Revi kızları, Rio kızları dolaşmış. Onlar dolaşmasaydı biz az gelişmiş mi olacaktık? Batılı olmayacak mıydık? Modern olmayacak mıydık? Olacaktık. Ama hayır. Çıplaklığı, bu iğrençliği modernlik ya da marjinallik zannediyorlar. Bir nesle de bunu aşıladılar. Normal halk. Geçen burada bir tane kızı gördüm. Abi annesini babasını tanıyorum. Şaşırdım, o anne baba o kıza o kısacık şortu ve böyle büstiyer giymiş dolaşıyor. Bu anne baba onu nasıl giydiriyor hayret ettim. Ben var ya giyenden çok o çocuğa o sınır ve çizgileri belirlemeyen anne babalara hayret ediyorum.
Dedim ya, hep söylüyorum. Yıllar önce adam caminin yolunu bilmezdi. Kadın caminin yolunu bilmez. Alnı belki hiç secdeye değmemiş ama kriterleri, değerleri ve ölçüleri vardı abi. Ölçü mölçü kalmadı. Herkes iyice genişledi. Ondan sonra işte böyle sapığı orada onu yapıyor. Provokatörü orada yapıyor. Ne oluyor? Olan bir topluma, bir nesle ve geleceğimize oluyor.